Ya abla gitmesene ya. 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 Hayır. Ya abla bak Deniz şimdi dinlemez beni.
Ay niye dinlemesin? Gözünün içine bakıyor çocuk. Kız yürü.
Ya gitmeyeceğim dedim ya.
Gideceksin. Gideceksin, tatlı tatlı konuşacaksın çocukla. Öyle üste çıkmak, damlaya saydırmak yok. Adam gibi özür dileyeceksin.
Hayır, özür özür dilemem. Ya madem özür dileyecektin niye yaptın demez mi Deniz?
Der desin, sen de ben eşeğim dersin, oldu mu ablam?
Olmadı ablam. Ya Deniz beni tamamen terk ederse senden bilirim. Ya, ay!
Kimden bilirsen bil ayol. Şiştim vallahi şiştim. Yürü.
Of! Of!
Kız yürü.
Ya!
Bin şu arabaya. Aa. Eğ kafanı. Çabuk. Tut şunu da. Hadi. Yürü. Kız yürü. Hadi. Hadi. Hadi devam et. Ay. Toprağa hendek atlatmak daha kolay vallahi. Ay. Yok, bu kız benim kardeşim olamaz ayol. Aa, bu kez hastanede karıştı. Evet, karıştı. Ben toprak gibi bir tek hücreliği yola getiriyorum. Haspo elindeki canım çocuğu kaçırıyor. He. Hem de öyle bir yola getiriyorum ki adam kapılara çiçek bırakıyor ayol. <laughs> Ay. Ah, toprak ah. O tek hücrenle bana yedi tane gül almayı mı akıl ettin sen? Ay. Ben seninle ne yapacağım be adam? Çekil Habibe çekil. Toprağımdan çiçek var.
Hey, dünya yansa bunun bir bağı otlu olsa yanmaz. Üy, ne kadar da sığ bir pulli.
E hani? Güller güldürmemiş gül yüzünü. Yoksa senin bir derdin mi vardır?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.